Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta mod bakacağız kendimize. Modu bakıp oynayacağız, deneyeceğiz. Mod indirdiğim uygulamanın adını videonun sonunda göstereceğim. Flat Lucky Block girelim. Lucky Block videosu atmıyorum. Ya ben onu oynadım da videoda atmadım. Bunun başkasını oynadım. Ben de bir de büyüğünü deneyeyim dedim. Videoda deneyeyim dedim. Download Remora diyelim. Yenisini yükleyelim. Arkadaşlar bu son mod videosu. Daha da mod videosu falan atmayacağım. Ha, son sokak. Ha, bir siktir git amına koyayım ya. Remora. Ya beyler olmuyor ya. Başka mod mu gerek istiyor? Tek bir tanesi iniyor.
Bilmiyorum ki ya. Bu ara her şey çok çok bunaldım.
Yar.
Şöyle seninle baş başa bir tatile mi çıksak, ne dersin?
Yar.
Ne var bunda?
Yar ne lan? Yar.
Hiçbir sorun yok canım.
Yarın. Ha, buldum amına.
Çocukları başıboş bırakıp gitmemiz doğru mu sence?
Ay. R.
Bence bitti artık o iş. Bir daha bulaşmazlar bize. Sen benim bilmediğim bir şey mi biliyorsun?
Ya.
Çok rahatsın da.
Yar.
Ben bakarım.
Yar. Yar. Ne yazacağız abi bunda?
Var.
Yaprak da olmuyor.
Arıyor mu çağırıyor bilmiyorum ama beni geri getirdim.
Yani yaprak. Yaprak.
Nedir?
Basbaya yaprak.
Gerçek bir tarlayı satın alabileceğini
Yaprak.
Bunu da kardeşim Yağmur korkuyla beni korumak için almış.
Lucky Block. Hah beyler iniyor, tamam, sıkıntı yok.
Yani.
Beyler bu arada ben gerçek Minecraft oynamıyorum. Craftman 4 oynuyorum yani.
Benim varlığımdan
Arkadaşlar son bir abone kalmış. Hadi be. Bin aboneye az kaldı. Bir like at, abone olsan iyi olur yani. He? Like atıp abone olsan iyi olur. Amına koyayım, gözüme güneş vuruyor.
Belle, Red Bonnie's back.
Ne? Bu reklam niye bitmiyor? Beyler bir 1000 abone olsun arkadaşlarla 7/24 salmiyot alacağız. Bir de enerji içeceği alacağız. Ondan sonra devam edeceğiz canlıya. Canlı yayın yapabiliriz mesela. Ben niye oynuyorum bu oyunu amına koyayım? Lucky Block'ta benim şansım hiç yok ya.
Bakalım giriyoruz. Yüzüme niye güneş vuruyor amına koyayım? Beyler yüzümü açacağım. Yüzümü biliyorsunuz da zaten. Dünyanın yedek kopyası olmasın da. Ondan sonra yerler fazla oluyor. Yerler çok fazla olmasın abi ya. Son bir abone, hadi bir abone daha atsanız iyi olur beyler. Bir abone, bir. Bir, bir. Biri bir. Bir abone kaldı. Astı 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 kattın kattın. Cattım battın cattım kattın. Heh, başlıyoruz. Ha bu neyle? Nasıl satayım? Sandık. Uy, uy, uy. Şunu da alalım. Bu ne? Net herring kılıç. Ne? Saldırı 14 mü? Onunu. Dikenler 128. Lan siz nasıl yapıyorsunuz bunu? Ben daha yapamıyorum. Bakalım Lucky PvP. Tamam. Tamam. Totem geldiğinde açacağım. Totem. İksir geldi. Mızrak. Amına. Gene mızrak. Gene iksir. Gereksiz olanları atacağım. Sen de bir git mızrak. Ah tamamdır. Aradığım mızrak bu. Abi de 100 tane kılıç verdim be ya. Bu ne? Ender göz. O ne? Bu ne? Ne oluyor lan? 3 ondan 3. Aa, bende şey varmış. Ölümsüzlük totemi. Şimdi bana la. Suda nefes alma iksirini ben ne yapıyorum? Bu ne iksiri? Kuvvet iksiri. Kuvvet. Ben bunları baltayla kırak. Geber. Bu neyindir? Under mini spider.
Neyse. Ha, zümrüt köylüleri de şanslı. Beyler ben buraya gereksiz olan malzemeleri koyayım. Şöyle. Ha, bu ne ya? Ne kadar çok gereksiz malzeme var bende. Ha, hepsi de aynı ya. Bunu sikeyim. Öldün mü lan? Pislik herif seni. Lan abi. Öldü lan. Oh, neyse. Ne oluyor lan? Ananı satayım. Ya ne oluyor ya? Ananı sikeyim kaç. <laughs> Lan bunun üstünden lav gelmiş. Ananı sikeyim. Mal bana vurdu, o öldü lan. <coughs> Bu ne lan? Bana şuradan bir tane balta verdi. Allah'ım balta işimize yarar. Yaz. Bir video çektirtmediniz be. Öldü bile. Ah ananı. Suda nefes alma iksirim vardı benim. Bu oyunda yüzme taktiği vardı bende. Hop böyle çıkarlar işte. Aslında bunu ben kırabilirim ki.
Gel hadi. Ananı. He. Oh. Oha. Ha, bu neymiş ya? Bunu nasıl yaptılar? Acaba şu kırmızıları kırsak ne oluyor? Anani. Siktir et ya. At abi gereksizler. At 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 at. Geri geliyorlar. Ruh kumu neymiş? Oh siktir lan. Ya bir sus amına koyayım ya.
Alo. Ya içeride ama rahatsız da sormak istemedim.
Bizim mahalledeki mallar beyler ya, takma.
Anlamadım. Ne soracaksın ki?
Tolga işe başlamış. Bu arada hayırlı uğurlu olsun tabii. Büyük ihtimal siz soktunuz onu oraya.
Ha, böyle bir aha.
Hem rica etsem benim de kulüpte çalışmama izin
Şurada bir tane kırmızı var. Ona mızrak atacağım.
Nasıl ya? Tolga kulüpte mi çalışıyor?
Evet. Yakut Kulüp. Bir dakika ya. Yoksa siz bilmiyor muydunuz?
Hayır, bilmiyorum.
Tüh. Ya kusura bakmayın, ben şimdi her şeyi böyle karıştırmış oldum.
Şimdi ben ne yapayım?
Yok yok. Hiç önemli değil.
Arkadaşlar ne yapayım yani?
Ayrıca çok da iyi oldu. Şimdi görür o. Babasının arkasından gizlice iş çevirmek neymiş. Sağ ol.
Ananın amı.
Rica ederim. Kahraman Bey, rica ederim.
Ana. Neyse dur.
Yalnız Sevgi teyze sen de çok güzel numara yapıyormuşsun ha.
Ne oldu İhsan? YouTube'a son bir tane abone kalmış lan. Şimdi ben de
Nereye gel? Kendine ne sürüyor? Ayakta duruyor.
<laughs> ayakta duramıyorum buna koyayım. Oğlum ya YouTube'a video çıkartıyorum, ne yapayım?
Ne yapıyorsun sen? Şu an mı?
Evet şu an videodayım, video kaydındayım.
Ses çıkıyor mu?
Çıkıyor. <laughs> Salak. Neyse beyler, zaten videoyu 12 dakikadan fazla yapmayacağım. 12 dakikadan fazla yapınca gel bili bili bil. Sen de. Tek attım bak. Tek attım. Lan pişmiş. Pişmiş pişmiş et çıkıyor.
Netherite'la vuruyorsun oğlum, mal mısın?
Hayır lan. Güçlendirilmiş yakıcı bilmem ne.
Bakalım bunun içinde ne var? Yaprak. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Görüşürüz. Ne oluyor lan? Lucky Blocks for out for B B B B. Anladım beyler. Diyor ki eğer daha fazla kalırsanız telefonunuzun amınıza koyacağız dedi. Yani çevirdim.
Lan bu ne şey lan bu?
Aa, ödüm koptu. Bak tek at.
Bunun ne işi var lan burada?
Ne bileyim, gebe yandı. Gel hadi şeye gidelim. Nether'e gidelim. Ay ne amına. İnşallah yanlış koymamışsın.
Ben yapmayı biliyorum.
Ben de biliyorum, mal değilim İhsan.
3 taneyle değil Efe, 4 taneyle. 1, 3, 4. Bir tane daha koy.
Ey yavrum, yetmeyecek.
Yok mu o kadar malzeme?
O kadar malzeme olsa anlarım ben de de.
Bir tane lazım. Var var. Şey kas. Belki çıkar.
Blaze çubuğunu ne yapayım? Neyse.
Kim yapar?
Aa, ananı sikeyim.
Senin gibi Creeper'ın ölmedi.
Ananı.
Nerede lan?
Oğlum ananı sikeyim, geldi gene.
Bunlar niye tek yemiyor?
Bunlar tek yemiyor. Bunlar 9 yanlı oçlar.
Oğlum siz niye doğuyorsunuz? Bunlar ne lan?
Ne bileyim amına koyayım.
Ay düştüm düştüm düştüm. Geldim.
Senin ananı avradını. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bay bay. Çok soğukkanlısın abi.